Ulan bir de Atatürk diyorsun bana ya. Manyak mısın sen? Sen Atatürk dönemin Atatürk dönemini biliyor musun sen? Atatürk döneminin nasıl bir diktatörlük olduğu hakkında bir fikrin var mı senin ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Atatürk dediğin adam kendi görüşüne muhalif diye meclis kapatıp kendi görüşüne muhalif olan grubun liderini öldürtüp bahçesine gömmüş bir herif. En az kendisi kadar milli mücadele kahramanı olan yol arkadaşlarını sadece kendisi kendi çıkarına uymuyor diye, kendisi gibi düşünmüyor diye yargılatmış, dışarıya atmış, asmış bir adam. Burada yani Atatürk diyerek böyle bana şey yapacağını mı